Ağustos ayı harman zamanıydı. Çalışanların çoğu kadın ve çocuktu. Tek tük yaşlı erkekler vardı. İkindiye doğru Üğürmük'ten doğru bir otomobil geldi. Haman yerinde durdu. Ben gelenlere hoş geldiniz dedim. Üç asker vardı. Arkada oturan kişi, "Ağa buralı mısın?" diye sordu. Ben hemen esas duruşa geçtim. Buralıyım paşam dedim. Bu araziyi bilir misin dedi. Ben de bilirim paşam deyince atla arabaya bize Çamlıtepe'nin yolunu göster dedi. Onları Karacaören Tepe'nin oraya götürdüm. Çaltepe ve çevresi çok iyi görünüyordu. Bizi tanıdın mı ağa diye sordu. Ben de tanıdım paşam. Siz Gazi Paşasınız dedim. Bizi gördüğünü kimseye söyleme. Bu bir sır, bu bir emir. Tamam mı Ahmet Ağa? Haydi, harmanınız bereketli olsun, dedi. Köye dönünce herkes sordu, söylemedim. Dumlupınar bozgunundan sonra söyledim. Herkes nasıl biriydi diye soruyordu. Mavi gözlü, zayıf ama çakmak çakmak kaşı var. Öfkeli gibi. Korkuyor insan, ötekiler daha sakin diye anlatıyordum.